Düşeceğim gibi oldu.
Evet. Derincim okulda kimse kalmadı, görüyor musun?
Bir tek Esile kaldı.
Hayır, Esila da gitti az önce. Bir tek biz kaldık. Kapıyı üstümüze kilitlerse burada kalırız Derin.
Kim?
Görevliler. Hadi hemen gidelim.
Biraz daha kalın.
Biraz gidelim lütfen. Çok korkuyorum şu anda. Baksana kimse yok okulda. Korktum şu anda Derin. Korkuyorum şu anda.
Niye?
Çünkü okulda kimse yok. Sadece biz varız.
Anne.
Evet, kurabiye canavarları gelebilir. Hadi gidelim.
Kurabiye camından zaten bir tek onlar yok. Yani.
Kimler var acaba?
Ne?
Kimler var?
Bir. Hayır, sadece yabancılar var.
Lütfen annenin sözünü dinler misin?
Hırsızlar gelmez buraya burada.
Burada hırsızın ne işi var? Okuldan ne alabilir Derin?
Anne.
Kurabiye canavarları var burada. Ve bizim elimizdeki bir sürü abur cuburumuzu almak isteyebilir. Hmm. Hadi gidelim.
Nerede o zaman?
Saklanıyorlar. Baksana çok ıssız. Kimsecikler yok. Olamaz. Hadi gidelim anneciğim.
Nerede, nereye saklandığını ki bilmiyorum.
Bilmiyorum, belki içeriden bize bakıyordur.
Anne. Anne lütfen aslında.
Azıcık oynamayalım. Lütfen gidelim Derin. Çok korktum şu anda.
O, o zaman dükkana gidelim.
Evet, hadi bakalım. Görüşürüz ya. Görüşürüz Derin.
Görüşürüz. Kurabiye canavarları şimdi bizi geldi inşallah.
Aa, inşallah olur mu? Hayır, yemesin. Maazallah. Hadi bay bay.
Anne, anne gel.